Arkadaşlar biz merhaba, bugün sizlerle apartmanı çözeceğiz. 1'den 4'e kadar olan rakamları kullanıyoruz ve her satır ve sütunda birer kez kullanmak şartıyla bu sudoku temeli. Gelin hemen anlatayım. Arkadaşlar burada 4 tane göreceksek yani apartmanları 1, 2, 3, 4'ü görmemiz lazım. Hiçbir şey kapatmıyor çünkü. Hepsini görebiliyoruz. 4'ü görebileceksek 1, 2, 3, 4. Burada eğer 3 tane görebileceksek arkadaşlar bakın burada 2, 3, buradaki 2 bitiriyor yani tamamen kaplıyor. Yani biz de buraya 4'ü yazamayacağımıza göre buraya 1'i buraya 4'ü yazacağız. Çünkü eğer buraya 4'ü yazarsak 3'ü kaplar ve tamamen bir tane görünüme sahip olur. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bakın. Burada da sudoku mantığıyla çözeceğiz de demiştim. 2, 3. Demek ki buraya 4 ve 1 eksik. Buraya 4 gelemez sudoku mantığıyla buraya 1'i buraya 4'ü yazacağım. Bir de buradaki boşlukları bizim tamamlamamız lazım. Onu da şu şekilde yapacağız. <clears throat>
Şuraya bak. İki, iki tane ise.
Evet, oraya yapacağım zaten. Bakın. Ay ben oraya yapmayacağım anne, sen bir karışma. Bak şimdi burada 3 ve 2 eksi. Buradan bir yola falan çıkamıyoruz. Burada 3 ve 2 eksi. Buradan da bir yola çıkamıyoruz. Annemin dediği gibi burada 2 haklı.
Hmm.
Zaten burada 4 görülecek zaten, o kesin de. Buraya 3'ü buraya 2 getirirsek 1'i kapatır.
Evet.
Ama olmaz. Buraya demek ki 3'ü buraya 2 getirirsek oluyor mu peki? Burada 4, burada 2 olmuyor değil mi?
Evet.
Bak şöyle aslında olması lazım. Burada 2 tane görülecek ya. Buradaki birin zaten eninde sonunda birisi onu kapatacak.
Tamam doğru.
Yani buraya 2, buraya 3 yazmamız gerekmiyor mu?
O da olabilir.
Bu. Aynen bu. Şöyle arkadaşlar, evet.
Zaten iki tane gözüküyor. Dört eninde sonunda gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi de sudoku mantığıyla şurada 3, 2.
Tutuyor mu?
Bakın. 3 tane görülecek değil mi? 1, 3, 4. Aynen doğru. 2 olması için 2, 1'i kaplıyor. Evet. 4 olması 1, 2, 3, 4. Zaten bunlar. Şimdi arkadaşlar biz burada görünmeyenleri nasıl yapacağız ona bakacağız. 1, 2, 4. Sadece 3 tane görebiliyorum değil mi ben burada? Buraya 3 yazacağım. Durun bir dakika arkadaşlar. Bunun ucu bitti de. Şuradan bir tane alayım ben kalem. Arkadaşlar bakın sonradan 2, 4. Buradaki 4 hepsini kapladığı için burada 2 tane görebiliyorum. 3, 1'i kaplıyor. 2'yi de kaplıyor. 4'ü kaplamıyor. Burada da 2 tane görüyorum. 4, 3. 4'ü zaten hepsini kaplıyor değil mi?
Hı hı.
4 hepsini kapladı. 1.
Orada bir tane. Ama
Burada da zaten bir tane. Burada bakalım. 1.
Ay bir nereden çıktı pardon.
Ama kural zaten yanlara yazmak değil ki.
Hayır kural zaten yanlara yazmak değil. Annem doğru söylüyor arkadaşlar. Burada kural apartmanlar ama yine de biz yani çözmemiz lazım. Bunu da sınavlarda sorarlarsa 3 ve 4 görülecek burada. Değil mi? Çünkü 4 2'yi kapatıyor. 3 ile 1'i kapattığına göre 3 en başta çünkü. Neyse burada 2, 4 görülecek. Çünkü 4, 1 ile 3'ü zaten kapatıyor direkt. 4 zaten hepsini kapatıyor demiştik. 4 en başta varsa bir tane görülür. Tamam mı arkadaşlar? Yani sırasıyla 4, 3, 2, 1 diye şey olacak diye bir hali yok. Burada da bir tane görürüz. Ay bir tane çıktı. 2 tane görür. 4 hepsini kapattığı için. Burada da 3, 1'i kapatıyor 4. Yani 2. Durun. 2. Burada da 4 ve 3'ü ay pardon 4 ve 3'ü nereden çıktı ya? <laughs> Arkadaşlar bugün sürekli karıştırıyorum. Burada da bir tek 4'ü görüyor arkadaşlar. 4, 3, 2, 1'i kapatıyor. Burada bir tane. Burada da zaten 2 ve 4 görülür. 4 çünkü 1 ve 3'ü kapatıyor. 2'yi kapatmıyor. 2 çünkü 4'ün önünde. Burada da 2 tane görülür. Ve birinci oyunumuzu bitirdik. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.